Hilal yıldız barışmalı, barış için yarışmalı. Doğu batı karışmalı, yürekleri açmak lazım. Hilal yıldız barışmalı, barış için yarışmalı. Batı doğu karışmalı, yürekleri açmak lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek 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 lazım.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Can yoldaşlarım, sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim, hepinizi saygı, sevgiyle, canı gönülden muhabbetle kucaklıyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bir memleketimizde atanmışlar var, bir de adanmışlar var. Yani milli hassasiyeti olanlar anadan doğma bu topraklara, bu millete, bu bayrağa, Kur'an-ı Kerim'e, ezana, misak-ı milliye, bu toprağa adanmış demektir. Türkiye'deki öbür belediyelere de tavsiye niteliğinde göndereceğiz diye basın açıklaması yaptılar. Bu çok büyük bir olay. Amasya Belediyesi'ni Türkiye'deki belediyelere örnek göstermek.
Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım.